Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk defa sesli bir video çekiyoruz. Şimdi arka planda gördüğünüz üzere yeni bir hesap açıyorum. Sıfırdan başlarsak nasıl olurdu ve nasıl yükselebiliriz? Şimdi ismimizi ilk önce giriyoruz. Kaydetmeyeceğim bu hesabı bu arada. Sonradan hemen sileceğim. Görünümü de sonra düzelteceğiz. Bu arada nasıl hızlı para kazanırsınız onu da göstereceğim. Ve nasıl hani seviyenizi yükseltirsiniz. İlk öncelikle burada ev alıyoruz. En ucuz ev, iglo evi alabilirsiniz veya farklı. Hani ben burada bakıyordum. Neyse. Buradan işte istediğiniz iglo ev ben aldım. Çünkü en ucuzu oydu. Hayvanları da etmesi lazım. Kıyafet falan, görünüş de önemli. O yüzden en ucuzunu aldım. Şimdi onu seçiyoruz ve beğeni atıyoruz kendimize önceden. Şimdi evinde bir beğeni aldım. Bu da bu arada seviye yükseltmenizde bir görevi daha tamamlamış oluyorsunuz. Ondan sonra şuraya hediye veriyor. Hediyeleri almayı unutmayın. Ben reklam bakmamak için yapmadım. Ardından mobilya aldığımız için ikinci seviyeye atlamış oluyoruz zaten. O açıdan güzel. 3 parça mobilya aldı. Yapmış olduk görev olarak. Ardından paketlerin oraya giderek şu seti alırsanız zaten bayağı bir görevi hani yapmış oluyorsunuz. Bir daha dördüncü seviye mi ne oluyorsunuz galiba. Unutmadıysam eğer. Böyle devam edelim. Şimdi açıyoruz açıyoruz. Bayağı bir hayvan da çıkıyor zaten. Ve bunlarla da zaten bir şey alabiliyorsunuz. Bir tane efsanevi dinozorumuz oldu. O bizi bence ileri taşıtacak zaten. Buradan hediyeleri almayı unutmayın. Hediyeler zaten evinizi dekore ederken veya <coughs> hayvanınız için, kendiniz için güzel. Buradan hayvan bakıyorum şimdi. Gördüğünüz üzere. Bunu almak istiyordum. Fakat elmasım tabii ki de her zamanki gibi yetmiyor. Bakıyoruz, bakıyoruz. Ve buradan hani Joker salyagoz çıkarmayı denemeniz çok önemli. Sonuç olarak söyleyebilirim ki pek iyi bitmiyor bende sonuç. Yani pek iyi değil. Şimdi bakın, arkanıza bakın. 5. seviye olmuşum bile. Yani şu anda atlıyorum da arkada zaten sonucunu gösteriyor hep. Ve 5. seviye olmuşuz bile. Yani takas yapabiliyoruz artık ve çoğu şeye erişimimiz var. Evet, ilk o 3-4 görevi yapmanız çok önemli. Oradan bayağı bir para falan elmas veriyor yani. Onu da yapmayı unutmayın. Onu da yapıyorum zaten ben. Öyle. Birazdan görünüş yapacağız. İlk önce 5. seviyeye gelmeyi öğrettik. Ve evet, hediyeleri almayı unutmayın. Hediyeler size para, elmas ve eşya veriyor. Bu da sizi iyi duruma getiriyor. Şimdi gördüğünüz üzere bayağı bir şey verdi zaten oyundan da.
Sonra <laughs> mutluluk, sevinç. Şimdi bakıyoruz hayvan olarak nelerimiz varmış. Şimdi bunu açıyorum direkt. Reklam izlememek için. Evet bakın. 35 elmas ne için? Bir kaplan için. Neyse. Biraz üzüldük. Neyse devam ediyoruz. Buradan da görünüşümüzü güzel yapacağız. İlk önce görünüş çok önemli bir şey. Şimdi bir insanın yani nereden hani zengin olduğu anlaşılır? Tabii ki de görünüm ve hayvanlardan. Hayvan çok umutlu değiliz. <laughs> Oradan zaten genelde pek iyi bir şey çıkmıyor. O yüzden de böyle daha hani nasıl desem, hani fiyatı yine uygun olan ama yine çok tercih edilen ve zengin gösteren kıyafetler almaya çalışın. Yani ekranda yaptığımı da yapabilirsiniz veya daha süslü şeyler, karışık şeyler yapabilirsiniz. Karışık şeyler giyerseniz çok daha fazla zengin gözüküyorsunuz. Fakat ben çok para vermek istemediğim için böyle basic bir şeyle başladım. Benimle aynı outfit yapabilirsiniz, biraz farklı yapabilirsiniz veya tam farklı yapabilirsiniz ama o başlangıçtaki figürleri almamanızı tercih ederim. Ve isminizi değiştirmeyi tercih ederim. Çünkü çok belli oluyor bir daha hani çok böyle pro gibi oynamadığınız. Hani isim çok önemli değil ama başlangıçta hani yine iyi görünmek istiyorsanız isminizi değiştirmeyi öneririm. Devam ediyoruz. Satın alımımız yaptı. Şimdi buradan yine görev tamamlamış oluyoruz. Yani seviye atlama görevini. Günlük hediyeyi almayı unutmayın. Oradan bayağı hani yardım ediyor size. Böyle. Şimdi kuaföre gidiyorum. Ama onun öncesinde kaykay alacağım. Kaykay zaten bayağı iyi, bedava veriyorlar. Ve çoğu yere gelebilmenizi sağlıyor. Çok iyi o yüzden. Böyle hediye veriyor zaten. Yani bedava bir şey. <laughs> Orada birazcık kaykay yeteneklerim kötü biliyorum. Neyse. Şimdi kuaförden de yüzümü ve saçımı yapacağım. Saçımı yapacağım derken sadece buradan modele bakıyorum ki para yetmezliğim var biraz benim. Kel oldum. Neyse böyle saçlara bakıyorum. Neyse ondan sonra rengimi seçiyorum, saç rengimi ve yüz. Yüz olarak bakın bu yüz hem çok ucuz hem de çok tercih ediliyor. Gerçekten o kadar güzel bir yüz ki yani size çok önerebilirim bu yüzü. Bunu alıyorsunuz. Evet. Halimiz bu şekilde. Buradan inek kostümünü veriyorlar. Bu inek kostümü de çok tercih edildiği için, hani çok ünlü bir şey olduğu için siz de giymenizi hani öneririm size. Bu da çok klasik durmanızı sağlar. Hani bir değişiklik yok. Normal bir insan gibi <laughs> orada alabilirsiniz. Burada ayakkabı bakıyorum ona uygun. Sonra Crocs'larımı seçiyorum. Biraz pahalıymış. Bunu pek görmedim. Siz benim gibi öyle yapmayın. Siz uygunlardan devam edin.
Yine de isterseniz alabilirsiniz tabii ki de. Bu arada oyuna başladığınızda tüm yatırımı hayvanlara yapmanız daha mantıklı. Benim bir kuzenim var ve her şeyi kıyafetine ve yani sadece kıyafetini verdi. Kıyafetine verdi. Tüm parasını kıyafetine verdi. Sonra hayvan alacak parası yok. Ev düzeltecek parası yok. İkide bir versene versene hayvan. Yani arkadaşlar bakın, çok anlamlı bir şey değil bu. Sonra kalan parayla zaten güzel kombinler yapabiliyorsunuz. Neyse, buraya nasıl geldim anlamadım. Şimdi bayağı şey yaptık yani. Şu anda görünümümüz, seviyemiz 6. Bakın burada seviyenizin üstüne basarsanız zaten görevlerinizi görürsünüz. Hani 7. 8. seviye olmak için. Ve 7. seviye, 8. seviye, hani 6'dan sonraki seviyeler benim için böyle hani prolaşma yolunda veya hani daha iyi olan oyuncular için. O yüzden ben 7'de bıraktım galiba. Evet, 7'de bıraktım. Tabii ki siz buradan hep seviyenin üzerine tıklayarak görevlerinizi yere getirebilirsiniz ve seviyenizi de yükseltebilirsiniz. Şimdi kaykayımla zaten her yere ulaşmak daha kolay. O yüzden şu görevleri yapıyorum ki normal günlük görevler açılsın ve oradan da para kazanabileyim diye. Hani elmas falan da veriyor ya. Evet. Geldim, girdim, çıktım yani. Bu şekilde. Oradaki görevleri bitiriyoruz ilk önce. Öneririm size de. Yani para kazanma yolları bunlar aslında. Oyunun görevlerini, oyunun istediğini yapmak güzel. Bir de robotun içinde oyunlar oluyor. Onları da oynarsanız zaten 630, 730 falan tarzında veriyor bayağı bir şey ve hayvanınızı da, küçük hayvanınızı seçerseniz biraz susuyor. Su verdiğinizde veya işte duş almak istiyor falan filan. Onu da istediğin yere getirdiğinizde hayvanınızın da seviyesi büyümüş oluyor. O yüzden kârda oluyorsunuz. Bunu da yapmanızı tercih ederim. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Söylemeyi unutuyorum. Evet, bu şekilde. 100 abone olmamıza da çok az kaldı. 95 aboneyiz. Lütfen lütfen <laughs> abone olun. Lütfen. Çünkü çekiliş de var. Hani onu da unutmayalım. Burada evimi dekore ediyorum ki like alabileyim. Ve zaten oyunun verdiği size bedava bir sürü eşya var veya çok ucuz olan. Onlarla zaten evinizi tam dekore edebiliyorsunuz. Tabii ki de hani para aldıkça, oyun parası aldıkça hani kendinizi geliştirebilirsiniz. Fakat ilk başlarda oyunun size bedava verdiği veya ucuz şeyleri almanızı tercih ederim. Hem eviniz dolu gözüküyor hem de hani daha az para harcamış oluyorsunuz ve bu şekilde de hani kârda oluyorsunuz. Hani parayı hayvanlara falan harcayabilirsiniz.
Gördüğünüz üzere evimi orada düzenliyorum. Bu arada bu ev o kadar iyi ki. Yani daha ucuz olmasına göre değil. Aynı zamanda hani ucuz, aynı zamanda da her oda var. Yani tuvaletinden tut mutfağına kadar, mutfağından tut yatak odasına kadar, yatak odasından tut orta bölüm var ya, onu her şey için kullanabilirsin. Yani çok büyük bir alan. O yüzden parti falan da açabiliyorsunuz ya. O yüzden orası da çok ideal bir yani yer, oda. Bu arada parti üzerine hiçbir şey anlatmadım ama şimdi anlatayım. Parti kurabilirsiniz. Orada bir sürü kişi gelmesini bekleyip de kişiler geldiğinde onlarla da takas yapabilirsiniz. Çünkü en iyi takaslar, en değerli petler bu partilerde oluyor. Veya siz de hani iyi bir takas yapmak istiyorsanız da partilere gidebilirsiniz. Bunu çok kişi bilmiyor. Hani yeni başlayanlar bilmiyor. Hani oldlar biliyordur, eskiler biliyordur da şu hani mesela yeni gelenler için yaptığım için yeni gelenler bilmiyordur. Neyse, evimi düzenlemem neredeyse bitiyor zaten ve bunu yaptıktan sonra zaten görev tamamlamış oluyorum ve seviyem de artıyordu galiba. Bu tarz video daha çok istiyorsanız yine yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ne tarz bir video istediğinizi de yazmayı unutmayın. Ben ayrı bir video yapacaktım ama unuttum. Bu videoları da kuzenimle beraber yapıyoruz. Hep değişiyoruz. Bir o yapıyor, bir ben yapıyorum. Öyle. Hani bu kanalda beraber bir şey yapıyoruz. Hani bir karar alırsak beraber alıyoruz vesaire. Hani sadece bir kişiden ibaret değil. Evet, evim bitti. 15 elmas verdi. Bakın bu çok iyi bir sayı. 15 elmas çünkü bayağı iyi. Görev tamamlamış oldum gördüğünüz üzere. Son iki görev yaparsam 7. seviye oluyormuşum. Pardon, <laughs> yanlış bilgi vermişim. Evet. Bu şekilde. Oradan bir görev daha tamamlamak için oraya bir balon şeyi daha koyuyorum ve bir ayıcık. Çünkü iki mobilya daha satın al demişler, evine koy demişler. Ben de onu yapıyorum. Bakın. Ta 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 tam. Evet. Şimdi sadece bir şey daha yapacağız. Bakıyorum oraya. 10 sağlık dost giyim eşyası almak mantıklı geliyor. Çünkü hızlı oluyor ve ucuza şeyler var. Onu yapıyorum. Evet.
Bu arada 100 abone olduğumuzda size de sormak istiyorum. Hani bir fan buluşması tarzında bir şey yapalım mı? Özel dünya açacağım ben ve kuzenim hani özel dünya açacağız ve orada da takas yapacağız, konuşacağız, parkurlara gireceğiz. Bence bu güzel olabilirdi. Fakat kaç kişi gelecek ondan emin değilim. O yüzden 150 abone de olabilir, 100 abone de olabilir. Bir saat koyacağız. Mesela saat 12 falan. <laughs> Tabii bunları da konuşacağız. Şu anda çok erken bunu konuşmak için. Ve 7. seviye oldum bile. Bu şekilde. Takas dünyası tiplemeleri <laughs> yapmıştım. Orada da zaten görebilirsiniz çok gıcık insanlar oluyor ve sadece birlik ayıcı, tilki kitidir, Boto, Pumps, Bruce, Faiska falan istiyorlar <laughs> ve bunlar genelde bizde yok. Ayıcık hastaları dediğim gibi çok oluyor. Evet, <laughs> yani bu şekilde. Birazdan takas dünyasına gireceğim. Orada bir kısa, çok kısa bir şey yapacağım. Takas zaten yapamıyorum orada bu arada. Şimdiden söyleyeyim yani. Öyle. Evimin bu arada dış görünüşünü yapmayı unutmuşum. Bu aslında bayağı önemli bir şey. Dıştan eviniz güzel gözüküyorsa zaten insanları içeriye çekiyor ve içerisinde güzel yaptığınız zaten beğeni almanızı sağlıyor. Tabii herkes öyle iyi değiller. O yüzden genelde like de atmıyorlar evinizi, beğenmiyorlar yani. O yüzden güzel yapmamız lazım ve parti yaparsanız parti bittiğinde veya parti ortalarında hani birisi çıktığında falan o zaman da like atanlar oluyor ve oradan da ben çok like kazanmıştım mesela. Hani bir 5-10 likes falan partide kazanmıştım. Ben genelde çok parti yapmıyorum ama yaparsam da can sıkısından veya pet takası yapmak istediğimde yapıyorum. Çünkü genelde partiler dolu olduğunda bir de yapıyorum. O zaman geliyorlar. Öyle. Şu kısım biraz <laughs> uzun sürüyor. Evet. Bu arada bug'lar üzerine bir video da atacağım. Ben en son kuzenimle beraber işte hani fotoğraf falan çekilirken oradan o tam evini değiştirirken ben de içeri girdim. Ve o sırada tam hani o yeni seçtiği evin iç kısmındaydım. Fakat dışarısını görebiliyordum. Yani çok değişik bir bug oldu. <laughs> Onu da anlatmak istedim. Onun da fotoğrafını sonda gösteririm size. Bu şekilde burada yine pet bakıyorum. Çünkü takasa girmeden önce petlere bakıyorum hep. Alabileceğim bir şey var mı? Efsanevi olunca çok yardım ediyor. Çünkü hani daha az levelde hani seviyede olan kişiler onlar hani efsanevi mi ona bakıyorlar genelde. Fakat Boto mesela yaygın ve Botun tabii ki de en değerli hayvan olmadıkları, en değerli hayvanlardan biri olduğunu bilmeselerdi almazlardı. Ben size söyleyeyim. Sadece hani yaygın mı, efsanevi mi, sıra dışı mı falan ona bakıyorlar. Buradan ayakkabılar sanki çıplak ayakla yürüyormuşum gibi gözüktüğü için <laughs> ayakkabı bakıyorum yine sonunda ama kendi o aldığım ayakkabılarla duruyorum. Çünkü diğerleri çok pahalı ve bazıları da çok ucuz duruyor. Takas dünyasına giriyoruz. Şimdi geldik ve bakıyoruz. Çok güzel petler yok. Ama bende de güzel pet yok. O yüzden bu bence iyi bir şey. Normalde kendi hesabımla girseydim mesela o zaman direkt çıkardım bence. Ve bu arada bu hesabı ben hani çoktan sildim. O yüzden bu hesapta bir şey yok yani artık. Bu hesabı sildim, ondan söylemek istiyorum. Hani bir kopyalama falan yapmanıza gerek yok. Zaten bir şey yok. Şimdi direkt çıkıyorum zaten. Bir şey olmuyor. Gördüğünüz üzere bir şey olmadı bile. Bu şekilde yani videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın tabii ki de. Sonuç olarak hayvanlarım bunlar. Ve bence iyi bir ilerleme yaptık. 14 adet hayvanım var. Tabii ki de siz hani 2 efsaneviye karşı büyük bir efsanevi alabilirsiniz. Görüşmek üzere.